Evet sevgili Laterna TV izleyicileri, bugün Hamburg'da Radyo Metropol'de çekim yapıyoruz ve Hamburg'u gezeceğiz bir hafta içinde. Burası özel sponsorlarla ayakta duran, hiçbir zaman reklam almayan bir televizyon. Tabii biraz sonra Elif Hanım'la görüşürken size konuyla ilgili daha fazla bilgi verecektir. Ben sadece bir başlangıç, bir giriş yapayım dedim. Burada 3 ayrı stüdyo bulunuyor ama sanıyorum hepsi tek tek çekim yapıyor, yayın yapıyor ve bunlar tamamen multikültürel yayınlar oluyor. Hamburg'da yaşayan tüm yabancılara böyle bir hak verilmiş. Herkes kendi ana dilinde yayın yapıyor burada. Evet, şimdi Hamburg'da Türk sesi olan bir radyo var. Radyo Metropol ve 1996'dan beri sevgili Elif bu işi üstlendi, götürüyor. Bugünkü programı eğer Elif de izin verirse bu işlerin bu hallere gelmesine vesile olan rahmetli sevgili Telat Yurtsever'in anısına yapalım dedik. Kabul ediyorsan eğer.
Tabii ki.
Evet, Hamburg radyosuz olmaz. İlla bir Türk sesinin Türk radyosu olması lazım. Birçok yerden buralara gelen ve çok başarılı bir iş hanımı olan sevgili Elif'e radyo ile ilgili bilgiler sunacağız şimdi. Daha doğrusu kendisine vereceğim mikrofonu, o anlatsın.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bizler böyle mikrofondan, şöyle kibar bir mikrofona tabii ki alışık değiliz ama senin gibi kibar bu mikrofonda.
Sağ ol.
Öncelikle geldiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Hakikaten sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. 1996'da ilk Hamburg'da radyo programını kurmuştum o zamanlar. Sevgili Ali Aytaç'la beraber buradan sevgilerimi, selamlarımı göndereyim kendisine. O dönemlerde çok kısa bir süre ben onunla birlikte radyo yaptım. Daha sonrasında Ali Aytaç da kendisi astrolog olduğu için astroloji ile birlikte yazdığı kitaplarla programa devam etti ve ben biraz ara vermiş oldum. Tekrar programa başladım. FSK'da, Freier Sender Kombinat'ta bundan 20 yıl önce, 21 yıl da olabilir. Kendi programımı kurdum. O dönemlerde sevgili Telat Yurtsever'le birlikte bu projeye girmiştik. Kendisini rahmetle anıyorum ve böylelikle kendi programımı kurmuş oldum. Ve programıma o zamandan beri aralıksız devam ediyorum. Programımı kadınlarla birlikte, yani programın içeriğinde kadınların olduğu ve kadınlarla birlikte programı hazırladığımız bir program olsun istedim ben o zamanlarda ve öyle de oldu. Öyle de devam ediyor.
Güzel sanatçılarımızla, yeni çıkardıkları şarkılarla onları duyurarak buradan programımızı böylelikle renklendirmiş oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz Elif. Tabii bir de Elif'in arkasında çok güzel bir kadın desteği var. Ben artık emekli oluyorum diyen sevgili Gülenay Ören.
Başta evet, bunu muhakkak buradan diğer arkadaşlarıma geçmek istedim tabii ki. Programımıza devam edelim, sonra oradan devam edelim.
Tamam.
Neden? Sıradaki eserimiz Selami Şahin'den geliyor değerli dinleyicilerimiz. Daimi dinleyicilerimizden İsmail Bey bunu bizden istemiş. Kendisine ve tüm sevenlerine gelsin bu şarkı. Radyo Metropol Almanya'da sizlerin sesi.
Evet, haberlerinde Hürriyet'in eski muhabirlerinden Emine Sonugür, Gülenay Ören ilk kadro ve tabii başta Elif Ergün böyle gitti.
Muhabirlerinden Sonugür. İlk kadro.
Şimdilerde bir de Ayşegül diye bir arkadaşımız katıldı galiba, değil mi?
Evet.
Haftada 2 saat yayın yapan radyomuz şu anda haftanın 3 günü yayına devam ediyor ve bu Elif'in çok büyük özverisiyle olan bir şey ve bu radyo yayınından herhangi bir gelirleri yok.
Evet. Evet, radyo yayınımızda herhangi bir gelirimiz yok. Öncelikle radyo programıma Gülenay Ören'le başladık. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Ben emekli olacağım dedi, aramızdan ayrıldı. Ama yine zaman zaman geliyor sağ olsun, bizi destekliyor. Haber sunucumuz Emine Sonugür, Hürriyet Gazetesi muhabiri kendisi, yıllarca Hürriyet emek vermiş bir arkadaşımız. Burada Avrupa'da, yani daha doğrusu Almanya genelinde Hürriyet büroları kapanınca ona da dedim ki gel ya bizimle çalış, haberleri sunarsın. Sağ olsun o da öylelikle aramıza katıldı. Böylelikle kadınlar kadrosunu kurmuş olduk ve çok yeni birkaç aydır da Ayşegül arkadaşımız bizlerle birlikte. Ona da buradan sevgiler, selamlar olsun. Bütün arkadaşlarıma, yayın arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böylelikle programımızı yapıyoruz hep birlikte.
Çok güzel, devamını diliyorum. Sana çok teşekkür ediyorum. Yayındasın. Seni de biraz böyle yayın sırasında da çekelim istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Elif.
Ben teşekkür ediyorum. Hamburg'u gezelim diyorsanız ilk bizim binalardan başlayın. Gerçekten burası turistlerin genelde uğrak noktası olan Gängeviertel diyorlar. Burası biraz sol kesimin eline aldığı Almanya'da bir oturma alanı diyelim, yani binalar. Çok renkli, bütün grafiti deseniz, yani duvarlarda her yerde ayrı bir macera göreceksiniz. Etrafı öncelikle bir gezin derim bizim radyomuzun.
Programa başlamadan önce bir soru soralım. Radyo Metropol, FSK. Buranın geliri nereden? Bunu kimler destekliyor? Bize bu konuda ilgili bilgi verir misin?
Tabii ki. Bu insanların tamamen bağışlarla burayı destekleyen kişilerin ayakta durmasını sağlayan bir radyo kanalı. Almanların dediği gibi spendelerle yaşayan, yani sponsorluk, spende, bağış, bütün Hamburg'da, Hamburg dışında insanların bu kanalı desteklemesiyle tamamen ayakta duran bir radyo kanalı. Almanya'da FSK, Hamburg'da daha doğrusu FSK radyo olarak geçiyor. 93.0'dan şayet arabanızda giderken dinlemek istiyorsanız FM 93.0 FSK radyosu olarak geçiyor.
Peki bunu Türkiye'den izlemek istersek ne yapıyoruz?
İnternete giriyorsunuz, FSK radyo olarak veriyorsunuz ya da Radyo Metropol Hamburg verdiğinizde direkt biz çıkıyoruz.
Çok güzel. Şimdi sana bir şey soracağım. Bu biraz özel bir şey olacak. 20 küsur yıldır radyoculuk yapıyorsun. Bu süre içinde hiç yayında arka planları kapatmadan yayına devam ettiğin oldu mu?
Şöyle diyeyim, şimdi mikrofona alışmışım ya elime almayı. <chuckles> Yani az denecek kadar, yani bir veya iki kere olmuştur. Çünkü şöyle hemen yayın esnasında da göstereyim. Ses gidiyor, anlıyorsunuz ses kapanmamış. Bu şekilde olduğu zaman biz otomatikmen uyarılmış oluyoruz. O nedenle bu konuda hata yapmamız sıfır gibi bir şey ama tabii ki yine de oldu, böyle dağılmış gitmişizdir. Konuklarımız vardır, onlarla sohbet esnasında artık o sesin gittiğini gitmediğini anlamadığımız olmuştur tabii ki. Evet ve hatta hatırlıyorum o bir keresini dinleyicilerimizden bir tanesi stüdyoyu aradı, dedi ki ya konuşmalarınızı duyuyoruz, şeyi unutmuşsunuz. <chuckles> Böyle bir durumla karşılaştık tabii ki. O yüzden olabilir yani böyle hatalar, güzel hatalar diyelim. Dinleyicilerimiz de biraz arka fonda neler yapıyoruz görmüş olsun. Bazen biz çekim de yapıyoruz arkada neler yaptığımızı. Kalkıp dans ediyoruz. Burada güzel hareketli şarkılar olduğu zaman burada birazcık o gün ne derler, kurtlarımızı mı döküyoruz diyorlar Türkçe'de. Kurtlarımızı döküyoruz. Yaşıyoruz yani öyle şeyler.
Teşekkür ediyorum canım, sağ ol. Evet, şimdi 2 senedir sen üst üste uluslararası en iyi radyo ödülünü alıyorsun. Bu sene radyo programcısı ödülünü alıyorsun.
Radyo programı.
Bu sene de Dream TV'de yayınlandı diye biliyorum.
2 yıl.
Bu konuyla ilgili ne diyeceksin?
Şimdi Almanya'yı temsilen beni göstermişlerdi en iyi radyo programcısı olarak. Bir de ayrıca 9 ülke arasında yarıştık. 9 ülke arasında en iyi radyo programcısı olarak da ödülü ben almış oldum. İlk ödülümü aldığımda Dream Türk'te de canlı yayınlandı. Benim için gerçekten bu benim ilk ödülüm olduğu için çok heyecanlıydı, çok gururlandım, çok onur duydum. Buradan tekrar ödüle layık gören herkese gönülden teşekkür ediyorum. Özellikle Cenk Bey'e ve orada olan herkese çok teşekkür ediyorum ve beni seçen tabii tüm dostlarıma, dinleyenlerimize, herkese teşekkür ediyorum. Ödülümüz ikinci, bu sene de aldık ikinci ödülümüzü. Maalesef depremden dolayı tören iptal edildi. Orada olamadık. Ödüllerimiz bize gönderildi. Tabii ki bu da bizi ayrıca çok mutlu etti.
Çok güzel. Devamını diliyorum. İnşallah seneye de o ödül töreninde beraber bir çekim yaparız.
İnşallah diyorum. Tabii ki sizsiz olmaz değil mi? Yani.
Tabii ki. Bizsiz olmaz. <laughs>
Sensiz olmaz diye bir şarkı var. Birazdan onu yollarım.
Evet, çok memnun olurum.
Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Bize ithaf edebilirsin, sağ ol.
Onu da size yollayayım. Tamam. Şunu da bildirmek istiyorum. Ben ne kadar da bu ödülü alsam arkada güçlü bir kadro var. Gülenay Ören arkadaşım, Emine Sonugür arkadaşım olsun. Yıllardır benimle birlikte bu yolu yürüdüler ve bize bu imkanı tanıyan ve bizimle birlikte bu programı başlatan sevgili Telat Yurtsever'e de çok teşekkür ediyorum. Mekanı cennet olsun ve siz dinleyenlerimize, dostlarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz bir aileyiz çünkü ne derler? Bir aile olmadan bu yol yürünmez. Ayrıca Mustafa Dolaş'a da çok teşekkür ediyorum. O da her zaman bizi destekledi. Özellikle ödül alma bölümünde de büyük etkisi oldu. Çok teşekkür ediyorum herkese. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz diyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, Mustafa Bey, ayrıca size çok teşekkür ediyoruz. Biz sizi Uluslararası Türk Sanat Müziği Festivallerinde tanıdık ve o süreçte gerçekten olayın böyle nabzını tuttunuz ve görüyorum hala aynı şekilde devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili sizin de fikirlerinizi alalım.
Ben teşekkür ediyorum böyle bir soruyu bana yönelttiğiniz için. Tabii ki ben profesyonel bir müzisyen değilim. Müzik çocukluğumuzdan beri severek ve sürekli halk müziği olsun, sanat müziği olsun, yani yeter ki müzik olsun. Her seferinde müzikle iç içe olmaya çalıştık. Ne zaman ki bana koronun içerisinde sen de bulun, sen de gel denildi. Tabii ki keyifle ve zevkle bulundum. Sadece hani şarkı söyleme ya da korist ya da solist olarak değil, her aşamada koşturmayı seven bir insanım. Ben görev adamıyım. Dolayısıyla da bu toplulukta olduğum için, bu grupta olduğum için ve bu koroda olduğum için ben de çok mutlu oldum, çok keyif aldım. Arada çok değerli ablalarımız, abilerimiz var ve tabii ki Elif Hanım başta olmak üzere bu gruba, bu ekibe katılmamda herkese çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah gelecekte daha güzel Projelerde hep beraber imzamızı atacağız. Sonuçta birlikten güç doğar düşüncesindeyim. Müzik olsun, diğer kültürel faaliyetler olsun, her konuda da yeter ki biz çabamızı, emeğimizi sergileyelim. Emeklerimiz boşa gitmeyecektir. Teşekkür ediyorum ben size.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Evet, bir de Hamburg'da Türkiye'nin eski sanat müziği sanatçılarından muhteşem ses, mekanı cennet olsun Handan Kara. Hamburg'daki tüm koroların ilk kuruluşlarını yapan, onlara öğretmenlik yapan, hocalık yapan, şeflik yapan ve son anına kadar sahnelerde her türlü yardımı, desteği veren Handan Kara.
Sevgili Yeşim, bir şey söylemek isterim. Ben burada büyüdüm biliyorsun. Dolayısıyla yabancı müzik dinliyordum. Babam halk müziği sözleri yazar, kendi çalar, kendi söylerdi ama ben hiç sevmezdim halk müziğini. Dedim ki ben Türk müziği söylemek istiyorum ama zor olanı seçeceğim dedim. Sanat müziği okuyacağım. Sonra araştırdım, dediler ki Handan Kara var. O zamanlar 20'li yaşlardayım falan. Dedim tamam, ben Handan Kara'nın korosuna gideyim. Sonra gittim, Handan abla böyle gençleri çok severdi. Gençlere sahip çıkardı. Bana sanat müziğini sevdiren ve bu yolda ilerlememi sağlayan değerli hocam Handan Kara'ya çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum, annem gibi de severdim kendisini. Mekanı cennet olsun. Bu konuda da yol almamı Handan ablaya borçluyum.
Evet, mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın, kulakları çınlasın. Şimdi sana bir de bir şey soracağım. Şimdi bu telif hakları diye bir olay var. Burada yayınladıklarınla nasıl aşılıyor bu telif hakları? Almanya'daki şeyini bilmiyorum.
Radyo kanalı Freie Sender Kombinat bu konuda telif haklarıyla ilgili kendileri her şeyi hallettiği için bizler burada bütün telif haklarıyla bir sorun yaşamıyoruz. Şarkıları rahatlıkla yayınlayabiliyoruz.
Süper. Bunu çok beğendim. Elif, bu arada senin kendi yazdığın, söylediğin şarkılar var. Bunlardan birini umarım şimdi dinleyebiliriz. Bir de tüm annelere hitaben tabii ama annenin şu andaki durumunu bildiğim için acil şifalar diliyorum. Annen için bir şarkı yazdın. Ondan da biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki. Şimdi benim annem maalesef tedavisi olmayan bir hastalığa yakalandı. ALS, çoğu bilir. Nadir hastalık ama dünyada var tabii ki. Dolayısıyla benim annemin bu elimizden kayıp gitmesi ve annelerin aslında ne kadar kıymetli olduğunu o zaman daha iyi anlıyorsunuz. Ben mümkün olduğu kadar yanında olmaya çalışıyorum ve ayrıca ona bir şarkı yazdım doğum günü hediyesi olarak. Ama tüm anneler için de aslında bir vefa şarkısı oldu. Daha henüz çıkmadı o ama benim Aşk Mevsimi diye bir şarkı seslendirdim.
Mehmet Özkaya'nın kendi bestesi olan bu şarkıyı seslendirdiğim için gerçekten çok şanslıyım. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Benim ilk çıkardığım profesyonel bir single olarak çıktı YouTube'da. Herkes dinleyebilir bunu. Aşk Mevsimi olarak. Şu anda tüm dinleyenlerimize yollayalım. Benden hediye gelsin herkese.
Laterna TV'den ve Elif Ergün'den tüm dinleyicilere hediye. Aşk Mevsimi. Elif, bir de son dönemde senin yeni başladığın bir iş var. Televizyon çekimi yapıyorsun. Bize bununla ilgili ne diyeceksin?
Evet, benim bir hayalim vardı. O da televizyon programcısı olmak. Yani televizyonda bir programımın olmasını, bu radyoda yaptığım programın aynısı TV'de de olsun istemiştim. Nihayet bu kendime kurduğum hedefi gerçekleştirdim. Hedeflerim, en son hedefim de öyle diyeyim. Nihayet onu da başardım ve televizyon programına başladık. Elif Ergün kültürler arası bir program oldu. TV'de de başladık. Yakında bu ayın sonuna doğru ilk programımızı çekeceğiz ve tüm dinleyenlerimizle paylaşacağız buradan da. Gösterime girecek. Çok mutluyum bu konuda da. Evet, herkese duyuralım. Biz zaten hangi gün gösterileceğine dair de bilgileri vereceğiz.
Evet, program aynı zamanda seyircili de çekiliyor. Laterna TV olarak yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza tavsiyemizdir Elif Ergün'ün televizyon programını izlemeniz.
İçeriği çok güzel. İçeriği genelde Almanların klişe gördükleri, hani Türkleri bir kalıba sığdırıyorlar biliyorsunuz. Genelde bir bakış açıları var Türklere karşı. Biz bu klişe bakış açısını değiştirmek istiyoruz. Türkler sadece bu bildiğiniz yani işçi sınıfından ibaret değil. Türklerin çok yönlü, burada çok işler yapan yazarlarımız, doktorlarımız, mühendislerimiz, her alanda sanatçılarımız, çok yönlü yurttaşlarımızın olduğunu programımda konuk aldığım kişilerle göstermek istiyorum. Konuklarımla göstermek istiyorum. Onların genel olarak yaptıkları güzel işleri daha ön plana çıkarmak istiyorum. Benim hedefim bu. Yani genel olarak kültürümüzün güzelliklerini Almanya'da yansıtmak ve yaşatmak.
Evet, şimdi de Mehmet Özkayalar'ı dinliyoruz.
Evet, Mehmet Özkaya yine kendi bestesi olan Senden Hatıra şarkısını seslendiriyor. Kendisi uzun yıllar TRT'de emek verdi.
Ankara Radyosu değil mi?
Radyosu sanatçısı, evet. TRT'de uzun yıllar görev almış ve görevini de başarıyla üstlenmiş sanatçılarımızdan. Hala devam ediyor müziğe. Kendi besteleri TRT arşivinde de var. Ödül de almış bu arada. Ayrıca TRT Çocuk Korosu da çalıştırıyor. Çok yönlü bir sanatçımız. Onunla Almanya'da kurduğumuz müzik akademisinde birlikte çalışmaktan dolayı mutlu olduğumuzu da belirtmek isterim. İyi ki böyle hocalar var. Eğitimlerini burada olsun, orada olsun herkese aktarıyorlar.
Evet, iyi ki varlar. Hamburg Radyo Metropol'den yaptığımız yayını yavaş yavaş bitiriyoruz ve diyoruz ki yayın içinde çekim. İzlemenizi tavsiye ederiz. Ne diyorduk? Sayın Can Bey'in dediği gibi lütfen kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ve özellikle yorum yapın. Teşekkür ediyoruz.
Ben de söylemek istiyorum. Laterna TV'ye çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten bizim için o kadar keyifliydi ki burada hem yayın yapıyoruz hem dinleyenlerimizle birlikte hem kulis arkası dediğimiz, şu anda dinleyicilerimiz tabii bu kulis arkasını görmüyorlar, radyonun arkasını, ama Instagram'dan biz de tabii yayınlayacağız. Tüm dinleyenlerimiz Laterna TV sayesinde kulis arkasında görecekler. Yayını nasıl yapıyoruz? Sanatçılarımızla kurduğumuz bağlantılar olsun, şarkılarımız olsun sizlerle birlikte. Gerçekten çok keyifliydi. Kesinlikle Laterna TV'ye YouTube kanalından izleyin diyoruz. Çok keyifli. Sevgili Yeşim, seninle de çok keyifliydi gerçekten. Can Üstünalp'a da buradan çok teşekkür ediyoruz. Laterna TV'nin yönetmeni. Hakikaten çok güzel işler başarıyorlar, yapıyorlar. Geldiğiniz için size çok çok teşekkür ediyoruz.
Yayına bizi kabul ettiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.